Şimdi bir tane örnek gösteriyorum.
Gösterin ustam.
İlk önce merkez almak için radyal matkapta saat yönünün tersine. Saat yönünün tersine yapacağız ki diş çekmesin diye. Şu an merkezimizi aldık.
Ucundaki nedir peki usta?
Radyo bu ucundaki diş çekme kılavuz. Makine kılavuzu. Merkezimizi aldık. Şimdi kılavuzumuzu çekiyoruz. Bismillah.
Bismillah.
Arada talaş boşaltacağız ki kılavuzumuz kırılmasın.
Peki şu nedir?
Bu da bu kılavuzu çekerken, parçayı kılavuzu çekerken, dişimizi çekerken kullandığımız tapmatik. Dişi daha rahat çekmesi için kullanılır. Evet, bak. Şimdi havayı vuruyoruz buraya. Bak. Gel. Bak, deliğe diş çekti.
Vay. Böyleyken böyle oldu ha.
Böyleyken evet.
Çok iyi. Çok iyi.
Kolay gelsin.
Sağ olun.